Bu yapay zeka ile eğer gerçekten kötü bir sesiniz varsa bile müzisyen olabiliyorsunuz. Hatta hemen şöyle bir size bir örnekle göstereyim. Geçenlerde Instagram hesabımda bununla ilgili bir video yayınladım. Hemen gelin onu izleyelim.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim ne ala.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim hala. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim hala.
Gördüğünüz gibi benim gibi kötü sesi olan birini bile harika bir sesli birine çevirdi. Ben yaklaşık yirmi yirmi beş tane falan ses kaydı atıp birçok versiyon denedim. Gerçekten yapay zekaya birazcık hakim oldum. Çok da hakim olacak bir şey yok aslında. Bu yapay zeka aslında basit olarak yaptığı tek şey vokalleri müzikten ayırmak. Bunu birçok alanda kullanabilirsiniz. Özellikle D J arkadaşlar, içerik üreticileri gibi insanların işine yarayacağını düşünüyorum. Çünkü bir müzik beğendiniz ve vokali ayırmak istiyorsunuz. Bunu çok iyi bir şekilde yapıyor. Evde arkadaşlarınızla buluşacaksınız ve karaoke yapacaksınız mesela. Hemen bu yapay zekaya atıp vokali ayırabiliyorsunuz ve bunun için müziği indirmenize bile gerek yok. YouTube'dan linkini yapıştırıp direkt hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz. E, ufak triklerle çok daha verim alabileceğiniz bir hale getirdim. Şimdi size detaylı olarak bunu açıklayacağım. Bu yapay zekada ilk önce sesi klonlamanız gerekiyor. Sesi klonlarken dikkat etmeniz gereken çok fazla süreç var. Şöyle söyleyeyim. Yapacağınız kaydı yapabildiğiniz en kaliteli haliyle yapın. Bunun için özellikle bir yaka mikrofonu kullanabilirsiniz kaliteli veya stüdyo mikrofonunuz varsa onu kullanabilirsiniz. Ben yaka mikrofonunu kullandım ve yaka mikrofonu kullanacaksanız size öneririm, yaka mikrofonunu bu şekilde buraya takmayın. Direkt olarak ağzınızın yakın bir yanına getirin ve sesi tam net bir şekilde alın. Özellikle evinizde böyle bir perde vesaire varsa arka planda, yani per-, yüzünüz perdeye dönük olacak şekilde söyleyin ki yankı yapmasın ve temiz bir ses alsın. Yapay zekanın kendisi ses klonlamak için aslında bir konuşma metni istiyor sizden. Benim size tavsiyem konuşma metnini vermeyin. Çünkü konuşma metnini aşırı iyi bir şekilde klonlayamıyor. Bunun yerine hangi şarkıyı seslendirecekseniz, mesela diyelim Tarkan'ın Kuzu Kuzu şarkısını seslendireceksiniz. Kulaklığınızda Tarkan'ın şarkısını açın, ses kaydını açın ve şarkıyı bağırarak güzel bir sesle okumaya çalışın. Daha sonrasında bunu e, klonlatıp hangi şarkıyı, diyelim işte Tarkan'ın Kuzu Kuzu şarkısını linkini buraya atıp parçayı tamamlamasını isteyebilirsiniz. En iyi sonucu bu şekilde alabilirsiniz. Ben size şimdi birazdan kötü örnekleri de dinleteceğim ve program nasıl kullanılır, hangi araçları var, bunlardan da bahsedeceğim. Hadi gelin oraya geçelim.
Evet, programımızın ana sayfası bu şekilde. Sol tarafta yaptığınız denemeleri görüyorsunuz. Bakın ben birçok fazla deneme yaptım. Mesela ilk başta Haluk Levent Yollarda Bulurum Seni denedim. Şarkıya tıkladığımda, hatta durun ilk önce size e, şu iki menüden bahsedeyim. Daha sonra buraya geçeyim. Şimdi burada Create New A I Cover dediği yerde Buraya isterseniz çevirmek istediğiniz müziği direkt olarak yükleyebiliyorsunuz. Fakat ben direkt olarak yüklemedim. YouTube'dan herhangi bir link seçip buraya attım. Daha sonrasında alt kısımda burada klonladığınız sesleri görüyorsunuz. Bakın ben bir, iki, üç, dört, beş tane ses klonlamışım. Her biri farklı. Kimisinde metin okudum, kimisinde şarkıyı söyledim, kimisinde farklı bir şarkıyı söyledim gibi birçok versiyon denedim. Buraya YouTube'dan linkinizi koyuyorsunuz ve buradan modellemek istediğiniz sesi seçip veya YouTube linkiyle uğraşmak istemiyorsanız direkt şarkıyı sürükleyip bu kısma bıraktığınızda direkt olarak bakın
Olmasan da birlikte
şarkıyı algılıyor. Ve buradan modelinizi seçtikten sonra aşağıya iniyorsunuz. Bakın burada ayarlar kısmı var. Burayı açın. Şu kısımlara dokunmuyorsunuz. Gelişmiş seçeneğini açıp e, sizde bunlar belki bu şekilde açık olabilir. Bunları sıfıra çekiyorsunuz. E, sıfıra çektiğinizde kesinlikle daha iyi sonuç aldığınızı söyleyebilirim. Birçok farklı deneme yaptım. Burada görüyorsunuz zaten. Aşağı inip Create Song dediğinizde direkt olarak size şarkıyı klonlayıp veriyor. E, şimdi size ses modellemeyi göstereyim. O da çok basit bir şekilde. Train a Model yazıyor burada, görüyorsunuz. Size bahsettiğim gibi kulaklıktan müziği açıp mikrofona seslendirmenizi yapıyorsunuz. Kesinlikle seslendireceğiniz şarkıyı kayıt altına alın. Çok daha iyi sonuç alıyorsunuz. Aynı şekilde buraya da ses kaydımızı sürükleyip bıraktıktan sonra Create Model dedik mi bize komple sesimizi modelleyip veriyor. Şimdi ben size buradan birkaç örnek dinleteceğim. Bakın burada müziğin üstüne tıkladığınızda size bakın burada Original Song diyor. Buna tıkladığınızda şarkının orijinalini dinletiyor.
bile hayalin
Buna tıkladığınızda ise şarkının çevrilmiş halini dinletiyor. Ama sadece ses olarak yani.
Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç işlemezsen bile
Bakın bunu e, hangisiyle yapmışız?
yaşarım ben seni.
Bakın İsmail isimli ses klonlamasıyla yapmışız. Bakın bu tahminimce benim sadece metin okuyarak verdiğimde.
Hiç işlemezsen bile
Hiç alakası yok yani benim sesimle.
yaşarım ben seni.
Şimdi orijinal vokali de ayırıyor. Onu dinleyelim bir.
olmasan da yanımda, olmasan da birlikte.
Abi pürüzsüz ayırıyor bence. Bakın metin okuyarak verdiğimde Emre Aydın olan parçayı güzel olarak çevirdi aslında. Direkt olarak sesi açayım sadece.
Bu kez anladın.
Muhtemelen e, mesela orijinal vokalin sesini de birazcık katıyor ve senin sesiyle, sesini de birleştiriyor aslında.
Kuru dağlardan yapma bir köprüden geçiyorum anladın.
Çünkü bir yerler bak şuralarda çok iyi Emre Aydın'ın sesi geliyor yani.
Bu kez anladın. Kuru dağlardan yapma bir köprü.
Erbabı yalnızları yutan kentler, biliyor kentler.
Şeyi söyleyebilirim fakat mesela bakın burada çok fena bir de bazı şeyleri çok iyi bir şekilde yapamıyor. Özellikle şarkının yükseldiği kısımlarda falan böyle e, bayağı kötü iş çıkartıyor.
Kaybettim bugün kendimi, hükümsüzdür.
Bakın.
Sonu yok bunun boşluklardan boşluk veya
Bak buralarda komple gidiyor. Eğer şarkıyı dinleyip seslendirirseniz bunu en aza indiriyorsunuz. Mesela Müslüm Gürses'e yazdım yapmıştım. O bayağı kötüydü. Dinleteyim.
Solmadan gel artık aşkımın günü.
<laughs> Bayağı kötü.
Kalsa da konuşsa kalbimin dili. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Heh, buralarda
Ne geçmişten ne de bundan sonra da.
çıkamıyor. Şimdi başka bir şey dinleyelim.
Asla bulamazlar mı? Hep mi bekle?
Arkadaşlar şu kısma kadar gördükleriniz, bakın İsmail, İsmail, İsmail yirmi üç de galiba şeydi, e, müziği söylediğimde. Ama şurada bakın ellerimde çiçekler kısmında ben artık şeye geçtim. E, müziği kulaklıkla okumaya. Bakın şimdi ne kadar fark ediyor.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil.
Bunları falan çok iyi çevirdi.
Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil.
Yani metin vermekle şarkıyı okumak arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. Mesela Duman bu akşamı çevirtmiştim. Ona bakalım.
Dime geldim geleni dostlar, olamam kimseye düşman.
Genelde yüksek seslerde okunanları çeviremiyor.
Bir şüphem yok, kefenim sağlam, geçerim ben bu akşam.
Bu mesela kötü yaptı. Sarı Laleleri de çok iyi yapmıştı. Bunu da mesela şarkıyı okuyarak vermiştim. Dinleyelim.
Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Çok güzel. Mesela Yıldız Tilbe'yi falan yapamadı asla. Onu dinleyelim.
Hedef alıp vursan da özendi sözlerin oklarıyla.
Ama bunda mesela e, bu şarkıyı okumadım ben.
Süslemedim harfleri adını oluşturanların dışında.
Ellerimde Çiçekler şarkısını örnek vererek yapmasını istedim.
Dökmedim yüreğimi kimsenin gözlerine. Ey aşk, beni yağmala. Ateş et arka arkaya aşk. Beni tara.
Bağda sandırmaz, göndersen gitmez. Laftan anlamaz, sesimi dinlemez. Başına buyruk duygu.
Bir de mesela şarkıyla dinleyelim şöyle. Şarkıyla nasıl olacak?
Hedef alıp vursan da özendi sözlerin oklarıyla.
Yok.
Süslemedim. Bağda sandırmaz, göndersen gitmez.
Bunun hiçbir şekilde gideri yok yani.
Laftan anlamaz, sesimi dinlemez. Başına buyruk, duyguları savruk. Beni
Neyse. Emircan İğrek'i gerçekten iyi yaptı. Hatta en iyi yaptığı o. Instagram'ımda da onu paylaşmıştım zaten. Bir daha dinleyelim.
al beni gideyim.
Heh.
Ah, bu ateşi harlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada.
Bazı yerlerdeki yırtılmaları duyuyorsunuz.
Sen bak, ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim hala. Sal beni gideyim.
Mesela bu kaydı Nalan'ın kendi şarkısını söylediğim sesle klonlamışım. Bir de mesela bu şarkıyı Sarı Laleleri söylediğim sesle klonladım. Onu da dinleyelim.
Olmaz Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim hala. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim hala. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim hala.
<laughs> Buralarda mesela mahvediyor. Dur orayı size şey de dinleteyim.
Ben yara gibi,
Bak ağzımla <laughs> ses yapıyor.
ömründe bir kara meleğim var.
Bak şu an. Tabii bu tarzda e, saçmaladığı yerler var. Gelişmesi gerekiyor. Fakat e, şu programın ücretsiz bir şekilde bunları yapıyor olabilmesi gerçekten harika. Nerede kullanırsınız, ne için kullanırsınız bilmiyorum. E, fakat güzel bir yapay zeka. Ücretsiz olduğu için de paylaşmak istedim.
Peki bu yapay zekayı siz nasıl buldunuz? Aşağıda yorumda belirtirseniz sevinirim. Ve bir sonraki videoda işlememi istediğiniz bir yapay zeka varsa aşağıda yorum olarak belirtirseniz incelemeye alıp videosunu çekerim. Böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş.